İnternet televizyonumuz Vekilim TV, Vatandaşın Vekili. Vatandaşın Vekili, Vekilim TV her yerde. Biz şu anda Bebek'teyiz. Yanımızda bir hanımefendi var. Ki hanımefendi sadece zarafetiyle, güzelliğiyle baş döndürmüyor. Aynı zamanda yaptığı çalışmalarla da bütün koltukları dolduruyor. Kendisini tanıyacağız. Handan Güçyılmaz Günay. Nasılsınız öncelikle? Teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Rica ediyorum, merhabalar. Teşekkürler, iyiyim, sağ olun.
Şimdi Handan Hanım kendisi Working Mother dergisinin CEO'su. Aynı zamanda çok usta bir televizyoncu, aynı zamanda yelkenci, kıtaları aşmış, dünya ikinciliği var değil mi? Aynı zamanda müzayede sunuyor. Aynı zamanda Türkiye TMSF'nin tasarruf değil mi? Onun TMSF'nin de sunumlarını gerçekleştiriyorsunuz ki o çok heyecan verici. Şimdi bunları biraz bir konuşalım. Önce en son yaptığımız iş Working Mother'dan bir girelim.
Tamam. Working Mother Amerikan bir dergi. Amerika'nın bir edisyonu, Türkiye'deki edisyonunu çıkartıyoruz biz. Yaklaşık 6 aydır Türkiye'de ve 3. sayısı Eylül-Ekim olarak bayilerde yerini alacak. Aslında abonelik usulüyle çalışıyoruz ama bayiliklerde de D&R'lara veriyoruz. Belli D&R'lara, belli marjlardaki D&R'lara. Adından da anlaşıldığı gibi çalışan annelere rehber olmaya, koçluk hizmeti vermeye çalışan, desteği oluşturmaya çalışan aslında sağ eliniz gibi, kolunuz gibi kullanabileceğiniz bir dergi. Çünkü çalışan anneler çok yoğun bir şekilde hem ev hayatı hem iş hayatı, ellerinde olan pek çok çemberi çevirmek zorunda kaldıkları için eşlerini, çocuklarını, arkadaşlarını, ailelerini ve işlerini ve ev hayatını, dolayısıyla onlara bir rehberlik desteği sunmak gerekiyor. Amerikalılar bunu çok güzel başarmışlar. Çok da iyi bir dergi çıkarıyorlar ve dünyanın 26 ülkesinde bu dergi basılıyor. Türkiye'ye de geldiler ve onlarla da biz çalışıyoruz. Ben Türkiye'deki derginin CEO'suyum. İyi bir editoryal ekibimiz var. Yine grafiker, basımından satış pazarlamasına kadar güzel bir ekip kurduk. Onlarla hem internet üzerinden www.workingmother.com.tr adresinden haber portalı ve güncel haberler şeklinde hem dergimizde hem de ilerleyen günlerde de workingmother.tv ile de internet üzerinden televizyon yayıncılığına hazırlanıyoruz. Bununla ilgili çalışmalar halen devam ediyor. İçerik oluşturmayı sürdürüyoruz ve videolar çekiliyor. İlerleyen günlerde yine aynı şekilde aynı açılımda televizyon programımız var. Working Mother diye, tabii çalışan anneler diye. Ben bundan uzun yıllar önce, yani 2002 yılında da NTV ve CNBC'yi bu sefer de Working Woman diye bir program yapmıştım. CNBC o zaman Türkiye'ye ilk gelmişti. Ferit Şahenk de bizi Londra'ya göndermişti CNBC'de eğitim almak üzere. Working Woman orada da bir programdı. Aynı programı Türkiye'ye de getirip, zaten birebir formatı Türkiye'ye getirip bütün E kanalı adı altında o zaman yayına çıkmıştık.
O dönemde de böyle 2, 13, 2 yıl, 13 çarpı 2 bir 26 bölümlük program yapmıştım. Biyografi belgesel tadında. O zaman no name olan, bugün tamamen celebrity olan anneler üzerine, onların biyografisini çıkartarak yine çalışan anneler üzerineydi. Genelde kadınlardı, anne demeyeyim, anneye dilim çok alışmış. Şimdi de anneler, çalışan anneler, yine A kalite CEO'lar, üst düzey yöneticiler. Onların hayatlarına açılımlar yaparak onlardan yine evde de olsa, çalışmayan bir anne de olsa ki çok yoğun çalışan ev hanımlarına da açıkçası örneklemeler sunmaya çalışıyoruz. Çünkü ben televizyoncu olarak mantıken Türk halkını 1 ile 10 arasında bir seviyeye koysalar diye sorsam size, siz kaç dersiniz?
Türk halkı için mi?
Evet.
Hemen 10 derim zaten.
Ah, süper. <laughs> Ne güzel, keşke öyle olsa.
Tabii ki. O milli duygular açısından söylüyorum yani.
Ama evet, 5 ise bu, 5 ortalama bir değer, kötü de değil. Bizim altılık yayın yapmamız lazım televizyoncu olarak ama televizyonda genelde ikilik, üçlük yayınlar yapıldığı için daha aşağı çekilmeye çalışılıyor. Şimdi fırsat elime geçtiği için bu dergide ben olabildiğince o çıtayı, o eğitim seviyesini paylaşımlarla daha da farklılaştırmaya çalışıyorum. Bu nedenle de CEO'lar, üst düzey yöneticiler aslında mercek altında ama onların hayatlarını çözümleme şekillerinden tıkandıkları noktalara kadar bizim desteğimizle, bizim yönlendirmelerimizle annelerin de yararlanmasını sağlıyoruz.
Anladım.
Bu Working Mother kısmı.
Ki buradaki çalışmalarınız aynı zamanda ev hanımları için de bir örnek teşkil ediyor, değil mi? Yani şimdi Türkiye'de baktığımız zaman herkes CEO olmuyor hanımlarda veya işte üst düzey yönetici olmuyor. Yani o zaman sıkışıp kalmış olmuyor mu? Oluyor. Bu aynı zamanda aslında diğer ev hanımları için de bir örnek değil mi? Onlar da internet sayfanızdan girip onları takip edebiliyorlar.
Evet, aslında internet sayfası daha açılımlı. Dergi tamamen abone sistemiyle dağıtıldığı için belli kurum ve kuruluşların kadın çalışanlarına gidiyor. Doğal olarak yöneticilere gidiyor. Orada çalışan ya bankalarla anlaşmalarımız var. Bankalardaki kadınlara gidiyor. Doğal olarak evdeki kadına gitmiyor bu dergi. D&R'da keşfedip alırlarsa ne mutlu oluruz. Ama onun dışında internetten dergiyi takip edebiliyorlar. Paralel konular işleniyor. Ev kadınlarına yakalayabileceği konular ama çok da açıkçası belli bir kaliteyi yakalamaya çalışıyoruz şu anda. Çalışan anneler söz konusu olunca ekonomiye katkıda bulunmak isteyen kadınların sayısını arttırmak istiyoruz. Evdeki kadını da bu anlamda yakalamak istiyoruz aslında. Çünkü eminim bütün kadınların ev ekonomisine de katkıları olması gerekir. Bunu da hissederler. Hele de çocuklarını okula gönderdikten sonra ki zamanlarını iyi değerlendirmeleri anlamında onlara farklı projeler üreterek aslında destek babında pek çok açılımlar yapıyoruz. Ev kadınlarını orada yakalıyoruz.
Yani bir yemek tarifi vesaire gündelik yaşamda, televizyonda, gazetede, dergilerde gördüğümüz tarzda değil de daha farklı, daha eğitim anlamında destekler oluşturmaya çalışıyoruz.
Peki harika, tebrik ediyoruz. Peki biraz kısaca yelkeni konuşursak, kadın olarak kıta aşmak zor değil mi ya?
Çok keyifli. Yani bugün gelse öyle bir teklif gene giderim. Ben 6 yaşından beri yelkenle uğraşıyorum ve milli yelkenci olarak Optimist, Laser, Piratlar'da pek çok sınıfta yarıştım. 2005-2006 yılında da Türkiye Cumhuriyeti milli takımı olarak 6 kadınla Atlantik geçme yarışına katıldı. Atlantik Okyanusu 3700 mile yakın bir mil. Yani doğudan batıya Türkiye'yi düşündüğümüz zaman kafamızda canlandırmak anlamında 3,5 katı bir alan ve hiç kara görünmeden geçtiğiniz bir yelken yarışı. Burada da çeşitli sınıflar vardı ve pek çok ülke vardı. 44 tane ülke vardı. 3000'e yakın yelkenli vardı. Türkiye ilk defa böyle bir yarışa katıldı. Ve bu yarışa da ilk defa bir kadın takımı katıldı. Sadece Türkiye değil, dünyada da böyle, yani ilk defa kadınlarla karşılaştılar. Ve yaklaşık 19 gün 6 saat sürdü bizim geçişimiz. Birinci İngiltere oldu. İkinci Türkiye, üçüncü Fransa. 19 gün 4 saatle İngiltere birinci oldu. Biz 6 saatle, 2 saat farklı arkasından geldik. Sadece yelken yaparak geçtik bu yarışı. Doğal olarak rüzgarı iyi kullanmanız gerekiyor. Ve Atlantik geçmek zor değil. Aslında denizcilerin çok güzel bir lafı var. Atlantik tüm denizcilerin hem kabusu hem de rüyası oluyor. Nedeni ise rüyaları çünkü hepsi geçmek istiyor. Kabusu ise hiç kara görmeden geçilen bir okyanus. Ve kara görmeden geçildiği için de fırtınalara çok açık. Aslında daha büyük okyanus, yani büyük okyanus var adı da üstünde. Ama büyük okyanus üzerinde pek çok ada olduğu için adalara uğrayarak geçiyorsunuz. O anlamda büyüklüğü maalesef kaybediliyor yelken yarışçısı olarak. Atlantik o anlamda çok büyük ve denizcilerin hem kabusu hem de rüyası, geçenlerin kabusu olmuyor. Geçmeyenlerin <laughs> açıkçası rüyası ve kabusu şeklinde veya kötü olaylar yaşayanların elbette, ama bence kolay ve pratik bir geçiş sağlanıyor. Yarış komitesi ARC, Atlantic Rally for Cruiser yarışın adı da zaten. ARC yaklaşık 28 yıldır bir yarışı düzenliyor ve bu yarışta da bilinen bizim coğrafyada okuduğumuz ticaret rüzgarları dediğimiz rüzgarların olduğu dönem Kasım-Aralık ayında yarışlar planlanıyor ki normalde Atlantik'te rüzgar ve akıntı hep ters yöne, birbirinin tersine olduğu için denizcilerin kabusu Atlantik'i geçmek. Ama Kasım-Aralık döneminde rüzgar ve akıntılar aynı yöne seyrediyor. Yani siz Las Palmas'tan, Kanarya Adaları'ndan bir sandığı okyanusa bırakırsanız sandık Saint Lucia'ya, Karayip Adaları'na kadar gidebiliyor. Yarış da aynı güzergahta yapılıyor. Biz de aynı güzergahta yarıştık ve Türk kız takımı olarak Türk takımı olarak ve tek kız takımı olarak, ben de takım kaptanı skipper'dım ve tek kadın takım kaptanı ve kadın olarak tarihe geçtik. Koyduğumuz rota da tarihe geçti. Çünkü geçiş iki rota üzerinden yapılıyor. Biri Cape Verde açısıyla yapılıyor. Diğeri de İngiltere'ye açılanarak bir kavisle yapılıyor. Biz iki rotayı da kullanmadık. Çünkü benim teknem çok küçük bir tekneydi. Diğer teknelere görünce dedim ki bu kadar savaşçı tekne arasında bizim şansımız çok zor. Bu tekneyle. O zaman farklı bir rota koymak lazım. Yani herkesle aynı yerde gitmemek lazım. Biz Atlantik'i Türk işi tam karşıya geçtik. <laughs> Direkt bana öyle sordular, niye farklı bir rota? Türkler böyle yapar dedim. Direkt karşıya geçer. Evet. O nedenle öyle karşıya geçtik ve dört büyük fırtına rotasıydı o. Hakikaten çok büyük fırtına yaşadık. 80 knot fırtına gördük. 27 saat, 36 saat, 17 saat ve 2 gün. Aşağı yukarı farklı fırtınalar. O fırtınalar bize hız verdi ve sörf yaparak karşıya iyi bir sürede geçiş yaptık.
Son olarak kısaca Türk kadına ne tavsiye ediyorsunuz bu kadar şeyleri başarmış bir kadın olarak?
Şimdi mikrofon bana gelince çok konuşuyorum değil mi? <laughs> Estağfurullah. Benim eşim de öyle söyler. Çok konuşuyorsun, çok konuşuyorsun ama güzel konuşuyorsun der. Olayı toparlar. Türk kadınlarına, Allah, kadınlar çok güçlü. Hepsi power woman. Çünkü hepsi hem çalışan kadın hem çok iyi anne olmaya çalışıyorlar. Türk kültürünün getirdiği o anaçlığın başka özelliklerini de biz maalesef genetik olarak diyorum. Çünkü çok yıpratıyoruz kendimizi ama genetik olarak taşıyoruz. Ve bunu da tanıtıyoruz, öğretiyoruz kızlarımıza, oğullarımıza. Herkes sorumluluğunu çok iyi bilmeli. Erkekse evladı bir baba yetiştirdiğini, kızsa evladı bir anne yetiştirdiğini düşünerek her daim çocuğuna annelik ve babalık keza, ama annelik yapmak başka bir şey. Baba yetiştirmek başka bir şey, keza anne yetiştirmek, ama bence Türk kadınları farkında, çok anaçlar, çok güçlüler, çok iyi eşler, çok iyi arkadaşlar, çocuklarına da annelik yapıyorlar. Tek yapmadıkları kendilerine düşünmek. Artık bu Maya takvimi vesaireden sonra biliyorsunuz artık açılımlar farklılaştı. Ben kadınlara hep onu söylüyorum, hep güzel düşünün ve istemeyi öğrenin, doğru dilekler evrene gönderin. Saçma sapan şeylerle gündelik hayatınızı meşgul etmeyin. Kadınsal şeylere kapılmayın. Hep daha iyi, daha kendinizi eğitecek objelerle ve kişilerle oturup kalkın. Her dakika bir şey üretiyor muyum diye düşünün ve bundan sonraki programım ne olmalı diye hep hedef koyun. Eminim hayatınız değişecek, ekonomiye dönüşecek, belki yatırımlar, adımlarınız yatırımlara dönüşecek. Belki size spiritüel anlamda mutluluk verecek ama daima eğitimle ilgili şeyleri takip edin. Kadın programları da tabii ki çok gerekli ama onları da yine sizin isteklerinizle yönlendiriyor televizyoncular. Siz de isteklerinizi farklılaştırırsanız eminim daha güzel yapımlarla karşınıza çıkacaklardır onlar da. Birbirimizi eğitmemiz lazım, birbirimize güzellikler vermemiz lazım.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun.
Rica ediyorum, başarılar diliyorum. Çok keyifli yayınlar yapıyorsunuz. Tebrikler tekrar.